Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, bugün üzerinde duracağımız konu dövme yaptırmanın dini hükmü ve dövme yaptırmanın abdest ve gusüle engel olup olmadığıdır. Son zamanlarda yaygınlık kazanmış konulardan birisi de dövme yaptırmaktır. Dövme değişik şekillerde deri altına ve deri üstüne yapılan bir boyama işlemidir. Hangi maksat, hangi niyet, hangi şekilde olursa olsun dövme yaptırmak Peygamber Efendimizin kesin ve çok açık bir ifadesiyle yasaklanmıştır, haramdır, caiz değildir. Dövme ile ilgili olarak gündeme gelen konulardan bir diğeri ise dövme yaptırmanın abdest ve gusle engel olup olmadığıdır. Dövme deri altına ve deri üstüne olmak üzere iki şekilde yapılmaktadır. Deri altına yapılan dövme işlemi gusle ve abdeste engel değildir. Ancak gusle ve abdeste engel olmayışı onun haram olmadığı anlamına gelmemektedir. Dolayısıyla deri altına yapılan dövme her ne kadar gusle ve abdeste engel değilse de haram olmaya devam etmektedir. Değişik şekillerde özellikle yapıştırma yöntemiyle deri üstüne yapılan dövmeler ise deri üzerinde tabaka oluşturduğu için abdest ve gusle engel olacaktır. Abdest ve gusül geçerli olmayacaktır. Bu durumda dövme yaptırmış olan kişi ne yapmalıdır? Özellikle hem günahı açısından hem de sonuçları açısından, yani abdest ve gusle engel olacağından dolayı bir an önce vücuda yapılmış olan deri altına, deri üstüne yapılmış olan dövmeler sağlığa zarar vermeyecek şekilde giderilmesi, ortadan kaldırılması lazım. Eğer sağlığa zarar vermeden bu dövmeler kaldırılamıyorsa, vücuttan giderilemiyorsa dövme yaptıran kişi pişman olmalı, tövbe etmelidir. Tabi vücuttan çıkmadığı için, yani vücuda zarar vermeden vücuttan izale olamadığı için her ne kadar kişi günahından kurtulmuş olsa da aynı şekilde gusle ve abdeste de özellikle deri altına yapılan dövmeler gusle ve abdeste engel teşkil etmeyecektir. Soru, görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Allah'a emanet olunuz.